Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, YKS sınavı öncesinde kendi YouTube kanalında gençlerle bir video konferans gerçekleştirmişti. Bu yayını özel kılan şey ise gençlerin yorumlarda sürekli oy moy yok yazması oldu. Bu yorumların artması üzerine canlı yayında yorumlar devre dışı bırakıldı ve sonrasında video yorumlara tamamen kapatıldı. Elbette ki gençler tepki göstermek için dislike yani beğenmeme butonunu kullandı ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın bu videosu rekor seviyede dislike aldı. Ayrıca Twitter'da oymoyyok etiketi dünya çapında en çok kullanılan etiketler listesine girdi. Bugünlerde çok sık duyduğumuz Z kuşağı tanımlaması nedir? Artık Türk siyasetine yön verecek olan Z kuşağı neden önemli? Z kuşağının hassasiyetleri nedir ve onlar ne istiyor? En önemlisi Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, Z kuşağının kendisine ve partisine olan desteğini neden, nasıl kaybetti? Bu analiz çalışmasındaki konumuz Türk siyasetinin ana gündemi olan Z kuşağı. Başlayalım. Bildiğiniz üzere Türk ulusu yaş ortalaması genç ve dinamik bir nüfus yapısına sahip. Siyasetçiler açısından demografik yapımızın en dikkat çeken kısmı ise bugünkü konumuz olan Z kuşağı. Z kuşağı genel anlamı ile özellikle 90'ların son dönemi ve 2000'li yıllardan sonra doğanları kapsıyor. Daha basit anlatmak gerekirse Z kuşağı teknolojinin içine doğan internet kuşağı. Ve kritik konumuza dönelim. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, Z kuşağının kendisine ve partisine olan desteğini neden kaybediyor? Bu soruya mantıklı bir yanıt bulabilmemiz için ilk önce Z kuşağı neyi önemser ve hassasiyetleri nedir onu anlamamız gerekiyor. Z kuşağı yıllardan beri süregelen anlamsız sağ-sol, muhafazakar, marjinal veya Alevi-Sunni tanımlamalarını ve tartışmalarını reddeden, ülkesine ve ulusuna bağlı, özgürlüğüne son derece düşkün olan bir kesim. Z kuşağı heyecanlıdır ve son derece dinamik bir yapıdadır. Z kuşağının büyük hayalleri ve hedefleri vardır. Z kuşağı özellikle etrafına nefret saçan kişilerden uzak durur. Dolayısıyla ülkemizde Z kuşağının desteğini almak isteyen bir siyasetçi heyecanlı ve dinamik olmalıdır. Z kuşağı ile aynı heyecanı ve duyguları paylaştığını onlara hissettirmelidir. En önemlisi, ülkemizde Z kuşağının desteğini almak isteyen bir siyasetçi, Z kuşağının son derece zeki olduğunu unutmamalıdır. En kritik konumuza gelelim. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, Z kuşağının desteğini neden kaybediyor? Bu soruya çok farklı bir perspektiften bakmanızı istiyorum. Kendinizi 18 yaşında Z kuşağından bir gencin yerine koyarak düşünün.
Siz doğduğunuzda iktidara gelen parti, sizin ilkokul ve lise hayatınız boyunca defalarca kez Milli Eğitim Bakanı'nı değiştirdi. Sizin fikriniz alınmadan defalarca kez sınav sistemleri değiştirildi. Defalarca kez sınav sorularınızın çalındığını öğrendiniz. Lise sona geldiğinizde birbirinden parlak hayaller kurmanız gerekirken daha üniversite sınavına bile giremeden işsiz kalma riskini düşünmeye başladınız. Senelerce basit bir bilgi paylaşım sitesi olan Wikipedia'nın bile hükümet tarafından kapatıldığını gördünüz. Gördüğünüz yanlış olayları eleştirmek istediğinizde tweet atmaya bile korktunuz. Çünkü tek cümlelik tweetler yüzünden binlerce kişinin tutuklandığını gördünüz. Televizyonu açtığınızda bir tane bile kültür ve bilim programı bulamadığınız gibi 78 tane kanalda aynı siyasetçiyi gördünüz. Tüm gün gazetelerde, miting meydanlarında birbirine hakaret eden, sözde topluma örnek olması gereken siyasetçileri gördünüz. Oy kullandığınız seçim haksız ve hukuksuz biçimde iptal edildi. KPSS sınavına girip birinci oldunuz ama atanamadınız. Çünkü torpiliniz yoktu. Ya da üniversite sınavınız size sorulmadan turizm lobilerinin çıkarı uğruna bir ay erkene alındı. Sizin pandemi sürecinde korku ve gelecek kaygısı arasında nasıl sınavı geçireceğinizi kimse önemsemedi. Fark ettiyseniz her anlattığımda ekran yavaş yavaş kararmaya başladı. İşte anlamanızı istediğim en kilit nokta da burası. Z kuşağı bazen nefes almakta bile zorlanıyor. Tüm bu nedenlerden dolayı Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın ve partisinin Z kuşağının desteğini kaybetmesi kadar doğal bir şey yok. Siz eğer milyarlarca doları olan zengin şirketlerin zaten ödemekle mükellef oldukları vergi borçlarını tek kalemde silip iş bulamayan üniversite mezunlarının kredi borçlarını silmezseniz onlar size oy moy yok diye cevap verir. Siz eğer turizm lobileri için gençlerin ne istediğini önemsemeyip sınav tarihini değiştirirseniz bir de üstüne sınav tarihini bir ay erkene alarak gençlerimizi bir ay daha sınav stresi yaşamaktan kurtardık gibi bir açıklama yaparsanız o gençlerden oy moy yok diye yanıt alırsınız. Siz eğer göreviniz gereği üniversite mezunu gençlere iş alanları yaratamayıp çıkıp her üniversite mezunu iş bulacak diye bir kaide yok derseniz o gençlerden oy moy yok yanıtını alırsınız. Siz eğer gençlerin tweet atmaktan bile korkar hale gelmesini sağlarsanız onlardan alacağınız yanıt asla değişmez. Bu listeyi çok daha fazla uzatabiliriz. Toparlamak gerekirse Z kuşağının tek derdinin sınav tarihi olduğunu zannetmeyin. Z kuşağı internete ve anlık bilgi paylaşımına son derece hakim. Z kuşağının tek derdi sınav tarihinin kendilerine sorulmadan değiştirilmesi değil. Z kuşağı ülkemiz için acı bir gerçeğe dönüşen kadın cinayetlerini ve ülkede kadını aşağılayan siyasetçileri çok iyi görüyor. Z kuşağı ülkedeki torpil gerçeğini ve ekonomik krizi çok iyi görüyor. Z kuşağı kadınlara ve çocuklara karşı aşağılık suçlar işleyen yaratıkların çoğu zaman bir ceza almadan nasıl serbest kaldığını, elini kolunu sallayarak nasıl gezdiğini çok iyi görüyor. Bu nedenle sanmayın ki Z kuşağının tek derdi sınav tarihi.